Togg'lu Veteriner kanalından herkese merhabalar. Ee, aracımızı aldık. Bugün üzerine port bagaj takımı ile ilgili sizlere birkaç e, bilgi vereceğim. Buyurun hep beraber bakalım isterseniz. Ben Turtle'ın şeyini aldım. Ee, bagaj, port bagaj için tavan raylarını aldım. Bir de Nike'nin port bagajını aldım. Hani bunu seçmemdeki sebep ön tarafın ince olması, aerodinamiği bozmaması, yani havayı rahat geçirmesi için böyle bir model seçtim. Bu da Turtle'ın e, port bagaj kısmı. Biz bir tanesini kurduk aracımıza. Şimdi bunun nasıl yapıldığını sizlere gösterelim diye diğerini de beraber yapıyoruz. Oğuz Bey yardımcı olacak burada bize. Buyurun Oğuz Bey. Şu şekilde parçamız çıkıyor. Bu parçamızın içerisinde bir plastik aksamımız var. Kenar başlıkları şu şekilde. Şu papuçlarını falan siz sonradan takıyorsunuz. Papuçların olduğu kısımları. Bu kenarları kendi geliyor zaten. Onları yerleştiriyorsunuz direkt kafasından kolay bir şekilde. Şu ortadaki plastik parça var bakın. Bu plastik parçayı e, ölçüsünü alıyorsunuz. Daha sonra bir makas yardımıyla kesiyorsunuz. Biz burada kestik. Hazır kesilmişi var. Daha sonra bunu arabamızın üstüne monte edeceğiz. Buyurun Oğuz Bey. Yardım edebilir misiniz siz? Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Mersi, mersi. Burada Oğuz Bey'in metresi mutlaka önemli. Metreyi ölçerekten yapıyoruz çünkü her işimizi.
Abi çok güzel.
Evet. Ben şöyle göstereyim. Biz daha önce bir tanesini taktık hemen. Bakın şöyle oturtturuyoruz. Oturtturmuş halimiz. Bu şimdi yeni takacağımız bakın. Önce bir kenarını oturtturuyoruz. Güzelce. Ondan sonra diğer kenarı şu başlıklar hareket ediyor. Hareket ettiği için kendi arabanıza göre ayarlayabiliyorsunuz bunları. Ayarladıktan sonra şöyle bir parça aparatı var. Bu kanalla Oğuz Beyciğim sen devam eder misin canım? Ben yetişemiyorum bir yandan.
Önce ayarla.
Tamam, önce ayarla. Yok, nasıl yapıldığını gösterelim diye ben şey yaptım. Hani nereden ayarını yapıyoruz sıkıştırmak için. Oradan e, Oğuz Bey'in gösterdiği gibi aparatla üst tarafa sıkıştıraraktan montajını gerçekleştirmiş oluyoruz. Daha sonra sadece kapağını kapatıp kilitliyoruz. Kilit koymuşlar ki buraya hani açıp tekrar oynamasın kimse diye. Biz şimdi bunu metreyle, Oğuz Bey'in metresi. Bu da Oğuz Bey. <laughs> Oğuz Bey ve Oğuz Bey'in metresi. Oğuz Bey, Oğuz Bey'in metresi yalnız çok güzel oldu. <laughs> Oğuz Bey metresiyle <laughs> şimdi Oğuz Bey metresiyle <laughs> ölçü alıyor.
Ne kadar olması lazım arası?
Şimdi biz önceden bir port bagajı da koyduk buraya ki hani e, tam bir ölçü alalım diye. E, isterseniz siz de öncesinde bir port bagajı üstüne oturtturup hani şu şekilde koyduktan sonra aradaki mesafenin deliklerine göre ayarlamasını yaparsanız e, daha rahat hareket edersiniz. Biz o şekilde yaptık. Şimdi tekrardan ikinci sefer sizin için bir daha takıyoruz yani. Biz yoksa bir kere takıp çıkarttık.
İşim bittiyse metreni ben de kullanabilir miyim?
Şöyle göstereyim ben yine. Orayı sıkıştırdık, oraya oturtturduk. Daha sonra bunu bu şekilde yerleştiriyoruz. Kilitledikten sonra orası işlemi bitiyor. Aynı işlemi karşı taraf için de yapıyoruz. Turtle'dan reklam parası almıyorum bu arada. Turtle güzel olduğu için tercih ettim.
Ustam elli altıdan ayar veriyor.
Evet. O taraftaki bağlantı işlemimizi de tamamladık. Şimdi size port bagajımızın içerisine takacağımız parçaları bir göstereceğim. Şu parçalarla e, port bagajımızı port bagaj demirlerine sabitleyeceğiz. Bunları da biz önceden dediğim gibi ayarladık. Nasıl yapılacağını da şimdi sizlere onları göstereceğim. Önce bir port bagajımızı alalım tabii. Port bagajımız da bu. Evet. Sen abla. Evet. Evet, port bagajımızı yerleştirdik biz yukarıya şimdi. Şöyle ben içerisini size hafiften bir göstereyim port bagajımızın. Biz bu ön ve arka kısımlarını şöyle alttan görünüyor mu acaba demirde? Evet, görünüyor. Evet, alt kısımlarını hallettik. Üst tarafını da, üst tarafını taktık bunların. Şimdi sadece şu kısım kaldı. Burayı da size gösterelim diye bıraktık. Şimdi şu önce bu plastik parçayı yerleştiriyoruz. Daha sonra da üzerine ee, şu kısmı yerleştirip bu demir olan kısmı da şeyin alt tarafından. Oğuz bir takar mısın, gösterir misin bize bir nasıl olduğunu? Orada alt tarafında delikler var. Deliklerinden çıkartıp Evet. Bu şekilde oturtup şunlarla da sıkıştırıyoruz işlemlerimizi. Hemen bir takalım tekrardan. Evet. Alt tarafı gördüğünüz gibi taktık. Üst tarafta şimdi Oğuz yukarıdan oturtuyor. Şu ön kısımlarının kanca karşılığı olduğunu düşünüyoruz biz. Yoksa anlamadık ne olduğunu açıkçası. Hani bir şey koyduğumuz zaman sabitlemek için kanca karşılığıymış gibi durdu çünkü. Yani cam tamamını Togg almışsın, gitmiş üstüne port bagaj almışsın diye düşünüyor olabilirsiniz. Haklısınız ama biz neydi buradaki amacımız? Bir Togg'la veteriner hekimi bir araya getirmekti. Çünkü biz e, veteriner hekimler sürekli sahaya çıktığımız için içerisinde çizme, ilaç, tulum gibi malzemelerimizi ister istemez bagajımıza koyuyorduk. Bu da arabanın içerisinde koku yapıyor. Özellikle yaz günlerinde inanılmaz koku yapıyor. Şimdi insanlar diyorlar böyle bir arabaya binip de öyle koku yapman mantıklı mı diye. Yani hayat benim, para benim, istediğimi yaparım. O yüzden çok fazla sallamadım. Ama onun yerine bir alternatif geliştirdim kendime: port bagaj. Port bagajla hastaya gideceğim zamanlarda üst tarafına çizmemi, tulumumu koyacağım. Arabanın içerisinde hiçbir şekilde kokmasına veya kirlenmesine elimden geldiğince diyelim izin vermeyeceğim. Şöyle kapatalım. Nasıl görünüyor size de bir tekrar göstereyim. Evet. Buradan kilitliyoruz. Kilitleyemedim. Oturmadı sanırım. Şimdi kilitlendi. Evet. Bakın bakalım nasıl olmuş. Dediğim gibi biliyorsunuz elektrikli arabalarda e, aerodinamik çok önemli. Hani ona binaen yapıyorlar birçok havalandırma kanalını vesaire. Ben de port bagajı seçerken arka tarafı yüksek olsun istemedim ki hani rüzgar geldiği zaman ön tarafa vurup altından ve üstünden rahat bir geçiş sağlayabilsin diye böyle bir model tercih ettim. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.